Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Sadece izleyerek bile anlayabileceğiniz çok basit, çok lezzetli bir kurabiye. Yarım paket margarinimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. 1,5 yemek kaşığı kadar nişasta ilave ettim. Mahlep çok yakışıyor arkadaşlar. Elinizde eğer mahlep varsa mahlep ekleyebilirsiniz. Ortalama 3 yemek kaşığı kadar da sirke koyuyorum. Yarım paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Bu şekilde ele yapışmayan güzel bir hamurumuz oluyor. İki yağlı kağıdın arasına alalım ve güzelce böyle açalım arkadaşlar merdane yardımıyla. İstediğiniz aparatla kesebilirsiniz. Benim elimde böyle bir aparat vardı. Bu şekilde kestim. Hem yanları şekilli oldu.
Bir yemek kaşığı pekmezin içine yarım çay bardağı su koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi pekmezli sudan alıp güzelce arkalı önlü istediğiniz şekilde susama batırıyorsunuz ve tepsinize yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimi 190 derece fırında pişiriyorum arkadaşlar. Evet, kurabiyelerimiz oldu ve kıyır kıyır oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.